Selamun aleyküm değerli takipçilerim. Hacer'in Köy Hayatı kanalına ve yeni videoma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, ne yapıyorsunuz? İnşallah iyisinizdir. Sağlığınız, saatiniz yerindedir. Beni de soracak olursanız arkadaşlar bugün saat ikide buraya girdim. Vallahi daha işim bitmedi. Şu büfenin tozunu da alayım arkadaşlar. Ondan sonra tamam sandığın içini boşalttım. Ondan sonra yilleştirdim. Kap kaşık. Kaşıklarım var gerçi orada da. Biliyorsunuz bütün fazlalıklarım benim burada. Ekmek tahtamın birisi çatı katında, o da gelecek. Şöyle tencerelerimi de şuraya yerleştirdim. Sen Aksaray'a gideceğim dedin, gitmemişsin. Gulaca gittin, bir şey almamışsın. Niye almadın ya?
Ne bileyim ya.
Ya da gezip gezip geliyorsunuz. Yarın bayram, alışveriş yapmıyorsunuz. Neyse canlar, şu tripodumu şuraya yerleştireyim. Bir yandan sohbet edelim. Bir yandan da şu çekmecelerimi sileyim ben. Tuncay Kış orada odun kesiyormuş. Onlara çay demledim.
Hı.
Baban onlarla çay içti. Sabahına sen dedin ya hani Aksaray'a gideceğim diye.
Ee,
<laughs> Bizi de götürür diye beklemiş.
diyeydi götürürdüm.
Sen de dememişsin hadi hep beraber gidelim diye.
Ne bileyim ben.
Ondan sonra duran o gidiyor üst baş görmeye de biz burada neyik? Biz bir şey almayacak mı? O Aksaray'dan alsın, biz almayacak zaten.
Hı.
Ha, o alsın. Gezsin. <laughs> Görsen şıkarlı şıkarlı bir baba şurayı açtı sandı. Babasının gömlekleri vardı ya. <laughs> Duran onu götürüyor gidiyor bayramda giy diye.
Ee.
Ondan sonra ben bunu dedi ne giyerim de bir şey der. Baban geri de dönmüş diyor ki işte giydiği diyor getirdim diyor.
İyi haydi gidelim o zaman Gülağaca.
Kulaş'ta pazar var mı da?
Valla dört beş adam vardı.
dört beş adam ne satıyor orada?
O fıstık satan adam var.
İyi geliyor mu ya baba?
Bilmem. Ondan sonra Nurigil var.
Ne?
Nurigil var ya.
Ha.
Onlarınki gururlu.
Elbiseciler.
Ee,
Bazı zaman mi dersem şurada yediğim diye iyileştirdim ya. Mutfak çok batıyor.
bu yaşta ben bir konuda kaldım şeyden. Orada
Tek bir tane gömleğe mi gittin?
ya böyle geziyorduk.
He.
Uğradım öyle. Bakayım dedim.
Yani Duran'la babam bu on beni Aksaray'a götürsünler diye seni beklemişler.
Bana diyerlerdi ben götürürdüm. Sen gitmedin ben de.
İyi. İyi o zaman de gideceklerse gidelim haydi.
Duran'a soruyordu.
<laughs> Duran'ın gönlünü yapacak o zaman.
Neyin gönlünü yapacak sen şey mi? Padişah mı?
Olsun, padişah değil de. Padişah mı gönlü yapılır? Yavrum nasıl sıcak vallahi.
Hava sıcak, bilim ağrıyor.
Ne arıyor?
Hiçbir şey.
Şu bilgisayarları burada öldürdünüz.
Hı?
Şu bilgisayarları burada öldürdünüz.
Ya vurayım mı?
Yo yo. Evine vurdurmam ben. Ondan sonra eve çoluğu çocuğu toplayıp da bilgisayar gidecek değil. Şu nasıl bir T V'miş lan böyle şey?
O teyip ne de çaldıydı biliyor musun?
Nerede çaldıydı?
O bir tarafta çaldırdıydı onu kız.
He.
Çaldırması değil şey. Çaldıydı yani.
Düğünde.
He.
Kimin düğününde çaldı ki?
Amcamın düğün müydü?
Mustafa'nın.
He.
Oğlum onda çalı geldi ya.
Evde bir şey yemek mi indi? Yok bir şey olduydu ya.
Ne bileyim vallahi ben hiç hatırlamıyorum.
Bizde bayağı da var.
Evvelden düğünlerde o çalardı.
Tamam işte evvelden var.
Böyle temiz az dursun.
Haydi.
Tamam onlar hazırlansın, ben zaten bir şey giyecek değilim.
Gidecekler mi de işte.
Hı?
Gidecekler mi işte?
Sor bakalım ne ben bilmiyorum ben. Vallahi televizyon masamız neyim hep buralarda plazma olunca arkadaşlar kaldı böyle. Tozun toprağın içinde kaldı. Heh, şuraların bir tozunu toprağını alayım dedim arkadaşlar. Vallahi ev iyice berbat olmuş. Patates teyzesine vardı. Yenmiyordu, kaynatmalık. Onu da daha yine kayınvalideme verdim. O götürdü gitti. Kaynatsın yesin diye. Bizim evde yenmiyor kaynatmalık. Kızartma yaparsan yeniliyor. Kızartma da adamı çok yoruyor.
Akşamleyin de serinlik çoksun canlar. Odalarımızın şeysini yapayım. Süpürmesini yapayım. Zaten geçen temizliğini yaptıydım. Bir şeysi yok silinecek. Mutfak dolaplarım neyim temiz. Bu benim gelinlik büfem arkadaşlar. Kaç senelik. Gardırobumda vardı da gardırobum oradan oraya gez, oradan oraya gez. Kırıldı. Hı. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Vallahi tertemiz oldu. Sildim arkadaşlar. <clears throat> Tek şu kadar da malzememiz kalmış kıştan kalma. Ondan sonra onları da oraya iyileştirdim. Şu kadar da sosum kalmış arkadaşlar. Bunları da buraya iyileştirdim. Yani bugünlük günümüz burada geçti. Gidiyorlar mı?
Ne?
Gidiyorlar mı?
Ne bileyim valla.
Kuru katığımızda hiç kalmamış. Şurada az bir şey kalmış.
Şu ne?
Nohut.
Ercimek mi?
Yo oğlum nohutu. Şu ne? Bulgur. Şu da bulgur. Ben yanlışlığından bu sene kişilik bulgur almışsın.
İyi.
Şu tuz. Şunu da götüreyim de hayvanlara atayım. Sakin sakin. Şu kadar da fasulyemiz kalmış arkadaşlar. Bu da bize bayağı bir gider. Zaten yazın biliyorsunuz fasulye neyim yenmiyor. Bir bidon daha yaprağım var. Şahin gidiyorken giderken şunu götür git oğlum da. Tavuklara atalım da yesin.
Hı hı.
Ta üç senelik bulguru. Buranın işi bitti arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi tertemiz iyileştirdim, sildim, süpürdüm. Şunu da dışarıya dokuyayım. Tamam. Şu görmüş olduğunuzda kayınbabam arkadaşlar. Kaynatam. Ya Allah mekanını cennet etsin inşallah. Şu gördüğünüz Şahin'in okul hali. Şimdiki haliyle hiç eseri yok. Şurada duranın mezun olduğu hali. Sen hiç mezunluk elbisesi giydin mi?
Yok.
Giymedin mi?
Biz de mezunu şöyle okul bitti mi haydi git.
<laughs> Arabanın içine bir sürü süs çıkardım. Şunlardan bir tane beğen de tak. Nasıl iyi, güzel güzeller vallahi.
Ne gibi?
Hı? Dökelim şuraya ortaya. Şuraya masanın üstüne dök bakayım bir getir. İyicane şiir, eldiven, taşı, tom tom. Tom tom ne lan? Şi, şu bak. Şu nasıl iyi olur? Hah. Mavisi de var bak. Hı.
Ulan nereye takacağız?
Vallahi ne bileyim, şurada iyi küçük eldiven var bak ihtiyacına. Evvelden pek meşhurdu ya bunlar arkadaşlar, büfe süsüydü. Şunu da şu yanda eve götüreyim. Şunu götür de tak istersen.
Ne?
<laughs> Arabaya.
Hiç canım böyle bu arabada.
Bunların şeysini açılacak. Şuraya takılacak. Geri kullanmadıklarını koy oraya. Hı. Al, alacağını, alacağını al. Kullanmayacağını geri içine koy. Neyse arkadaşlar, bugünlük burada bu kadar olsun. İlerleyen saatlerde görüşürüz. Kendinize iyi bakın canlar. Merhabalar değerli takipçilerim. Nasılsınız? Biz kurbanlık bakmaya geldik. Geliyor. Biz kurbanlığa geldik arkadaşlar. Ayşe'ye kurbanlık bakacağız.
Açıklasın mı? Nasıl nasıl biz şunu güzel mi?
Yine burası serin. Bizim bir mutfak var, yanıyor.
Vallahi.
Aralarına bak nasıl bir şey atmışlar ondan. Ay.
Dayı. Ya. Ama şu bak.
<laughs> Ha, bunlar hep koç.
Hmm. Şu dışarıdakiler de kuzu.
Anne.
Ama kakar mı bunlar?
Bak şu üçüncüye bak Ayşe, sonda şu kafasını döndürene.
Şu iyi değil mi? Ha şu mu?
Ha, bak o değil.
Bu ne yapıyorlar bak hele.
Öbürü öbürü.
Şu ta kenarda.
Ha, ta ilerideki. Gıcık o yüksek gibi.
Abi bak bir sen.
Sen daha iyi bilin.
Ben mi?
İkiniz de bakan sen alacaksın.
Ben alacağım da.
Sen bilmen ne malını iyisini bilin. Bak şu Ayşe şu işçilerden geçen şu.
Bir taraftan da korkuyorum vallahi üstüme kalkacaklar diye.
<laughs> Onlar bir şey yapmaz kız.
Görüyorum size şey yapmaz.
<laughs> Siz mi bakıyorsunuz?
Şey yapmaz. Evet evet.
Hmm.
Şöyle sürelim. Bu tarafa sür bakayım.
Anne ben korkarım.
Bence hepsi bir araya şey etmiş, birikmiş, bakamadım.
Evet, yok yok sürsün ama sıkıntı yok. Şöyle geçelim ben.
Geri o yanına birikiyorlar.
Anne kızım çekil.
Niye sen de gibi değil mi?
Merhaba değerli takipçilerim, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizler de sormayın canlar. Biz bu on aşağıya kurban getirdik. Bizimki de dün akşam geldi. Aslında planda hiç olmayan bir şeydi. Ramazan dün anlık almış gelmiş. Allah razı olsun. Kalk bakayım be. Kalk bakayım bir tosunum. Kalkmıyor ki. Neyse yazsın bakalım. Ya. Biri geliyor, biri gidiyor. Atı da sattılar arkadaşlar. Bu arada.
Ya bak.
Bunu şuradan çıkardım. Tasından su getir de şuraya bir dökelim. Böyle mi koşuluyordu bu?
Güzel ben iş yapamadım.
Bayağı kurbanla sattın mı Remzi? <laughs>
Sağ
Bizimki de içeride, bak bakayım bir nasıl? İyi mi?
İnek mi?
He.
Ben iki inek koydum.
Yok lan ne iyi ya daha var lan.
Davar bir tane vereyim ben. Davar yok ki.
Hmm.
O öyle mi takılıyordu?
Selam ver bir takipçilerime. Eski fenomen.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Görüyorsunuz atımızı sattık. At gidiyor. Yarın yenisi gelir bayram sonu. Hemen bir paylaşım yapayım ben şuradan WhatsApp grubuna. Atımız.
Gidiyor.
Atımız müşterimize hayırlı olsun. At işi
Bizim işimiz. <laughs>
bizim işimiz. Atçıoğlu İnşaat, Limited şirketine hoş geldiniz.
Şaka gibisin. Nereden geldin sen lan?
Ben bundan iyi gideceğim oğlum sen.
Nereye gidecek de?
Üstü niye ben de sattın?
He.
Değerini.
İyi, nereye gidecek Şahin?
Bir milyarlık yeri adama sattım bin yedi yüz lira diye. yirmi lira. Niye vermiş? İyi vermiş.
Bu çocuklar şu bana bunu oldu. Bu yersin birazdan kalır.
Bunlar işletme, zinciri işlet, başlıyor al gel gelesin. Başka orada mı orada?
Bak oraya bunlar sokarım.
İnce mezara mı gideceğim?
Ee,
Kamyondan niye gelmedi lan?
siyahta var ama mı?
Benim at gider mi? At gider mi? Ta itin öldüğü yere.
Sen de aldın mı dedin?
He?
Niye yandan gideceğim arabayla gelsek biz?
Ne? Sen şuradan şuradan mı?
Sen ne ördün ya arkadaş? Yarın iyi misin? Hazırlan ettim. Kapıyı örtüyorum. Tavuk çocukları çıkar. Bu da bizim kurbanlık arkadaşlar diyemedim de demin yer. Şöyle. Öyle yemini yedi yatıyor. Yemini suyunu içti. Mazlum mazlum yatıyor işte, yarın kesileceği aklına geliyor. Vallahi arkadaşlar bir günde videomda sormuşlar Hacer kurban keseceğiniz mi diye. Gerçekten hiç aklımızda kurban murban yoktu. Bu bir anda oldu yani, dünya oldu. <coughs> Ramazan telefon açmış. Adam da gel götür. Senden demiş paramı bekliyorum ben demiş. Bir çalıştığında öde demiş. Yani öylelikle oldu. Tanıdığımızda şu taksiyi aldığımız abiyi. Hı. İşte durumlar böyle arkadaşlar. Allah sonuçta Rabbim çoluğumun çocuğumun yiyeceği nasibi gönderdi. Siz Allah, şefaat ya Resulullah. İkin, aman ikindin diyeceğim. Akşam ezanı da okunuyor arkadaşlar. Bu arada herkesin Kurban Bayramı'nı da enişten dileklerimle kutlarım. Kurban Bayramınız mübarek olsun. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öperim. İnşallah kazasız belasız kurbanlarınızı, kurbanlarımızı kesmeyi Rabbim nasip etsin inşallah. Cemi cümlemizin. Bugün videom biraz geç kalacak arkadaşlar. Kusura bakmayın vallahi biraz şeye gittik geldik. Saratlı mı diyorlar bir koy dediler. Oraya gittik geldik. Ondan sonra aşağıyla buraya geldik, samana arpa götürdük dirkene. Bir de orada çay demlemiş Medine. İki bardak da çay içtik. Zamanın nasıl geçtiğini bilemedim. Ben bugün bir de arkadaşlar bayağı şeyden uğraştım. Dışında kayıt evimle uğraştım. Fazlalıkları koyduğum yerine. Ora beni çok oyaladı bugün. Neredeyse dört beş saat orayla uğraştık. Icık zorlandım işte, orada zorlandım. Evlerin işlerinde daha bugün hiç elimi değmedim. Evlerimi zaten birkaç gün öncesi temizliğini yaptıydım. Şimdi de bayram temizliğini neyim yaptıydım arkadaşlar. Mutfak dolabımı, ondan sonra odalarımı neyim sildim, süpürdüydüm. Aman bayramda kimimiz var da kim gelecek. Yine de her şeysini yaptık. Yerine yerincekle yerleştirdik, hazırladık, sildik, süpürdük. Yerine gelince hem ağladık hem güldük diyen hesabı. Ana!
Bağlarımızı da görüyorsunuz arkadaşlar. Üzümlerimiz koruk atmaya başladı. Bak görüyor musunuz? İnşallah Rabbim yedirmeyi nasip eder. Bak bak. Hı? İnşallah denk gelirsek hep beraber yerik. Ya, ya kıştan kalma turşum vardı arkadaşlar. Onu da iki tavuğun önüne bölüştürdüm. İkisi yesin diye şey, eski turşular iyi gelirmiş. Ne yerine gelirmiş? Sağlık açısından iyi olurmuş.
Kangal bu.
Remzi, daha videodayım.
Hey.
Biraz sonra atarım, oldu mu? Ezanımız da okundu. Allah şefaati ya Resulallah, sen büyüksün yaradan. Nice ezanlarımızı dinlettirmeyi nasip etsin inşallah Rabbim. Acısız tatlısız. Acısız tatlısıyla. Bugün buraları süpürdük. Şöyle ışıklara doğru. Neyse bir yukarıya çıkayım bakayım.
Şu zinciri şuraya tak şuraya.
Yukarının durumu ne?
Şurada çiğ tahtada.
Tamam.
Bak hele.
Ey!
Bak bakayım da.
Bakıyorum diye.
Şuraya çivi buktum bak, kapıyı sabah açarken oradan aç.
Ha tamam, gördüm ben orayı. Evin durumu nasılmış bir bakalım. Evin durumunda hiç bilmiyorum arkadaşlar. Dediğim gibi biz evden ta altıda çıktık. Akşam ezanı okundu. Daha yeni gireceğim. Daha yemeğimiz neyim de yok. Ne pişecek, ne edilecek ondan da hiçbir bilgim yok. Bismillahirrahmanirrahim. Anam ay. Yoruldum. Bir de üvez var dışarıda, bir de üvez var. Ay. Aha gördüğünüz gibi evin vaziyeti de bu. Duran. Turşu patlağını neyim oraya koyduydum. Giderken orada yıkamadım, daha duruyor. Çocuklar da pasta yemiş, şeker yemiş. Daha şeker kolonya da almadık soracak olursanız. Yarın bayram için. Nerede benim hap kutuları.
Neyse arkadaşlar, bugünlük de videomuz bu kadar olsun. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun. Bir diğer videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Herkese hayırlı akşamlar. Herkese hayırlı bayramlar. Yarın inşallah görüşürük.